Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Hanımlar beyler, 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize mutlu, muhteşem bir sabah diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Güzel haberler alalım hepimiz. Gastroenteroloji cerrahi uzmanımız Profesör Doktor Samet Yardımcı şu anda yayın konuğum. Bugün Crohn hastalığını konuşacağız. Yine biraz böyle hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sevimsiz bir konu ama sizden çok güzel bilgiler ediniyoruz. Bizi bilgilendiriyorsunuz her zaman olduğu gibi. Crohn hastalığı nedir? Hangi organları tutar? Hemen başlayalım hocam.
Evet. Crohn hastalığı iltihaplı bir bağırsak hastalığı. İki tane meşhur iltihaplı bağırsak hastalığımız var.
Bağırsak kanseri olarak mı geçiyor hocam?
Kanser değil, bu iltihaplanması, vücudun iltihaplanması.
İltihaplanma, enflamasyon.
Yani vücut kendi dokusunu yabancı olarak algılıyor bir şekilde. O süreç başlıyor ve vücut kendi dokusunu yabancı olarak algılıyor ve bağışıklık sistemi gidip bağırsağına saldırıyor diyebilirim.
Çökel.
Yani Crohn'un aslında mantığı bu. İki tane var hani bu iltihaplı bağırsak hastalığı, işte ülseratif kolit ve Crohn. Bugün Crohn konusunu konuşalım istedik özellikle. Çünkü bu konuda gerçekten çok hasta var. Bana gelen çok mesaj var. Hani bu konuda da bizi bilgilendirin gibi. Bu konu biraz daha az konuşulan bir hastalık olması sebebiyle de özellikle bu konuyu konuşmayı siz seçtiniz.
Evet,
Biz de kabul ettik. Çok da memnun olduk.
sizin ağzınızdan bu güzel bilgilere sahip olalım istiyoruz. Çok konuşulan bir hastalık değil, çok bilinen, hani yaygın da bir hastalık değil. O yüzden bugün sizin ağzınızdan birçok bilgi edineceğiz Crohn hastalığıyla ilgili. Bu hastalık kimlerde görülür? Mesela bir stres hastalığı mıdır hocam? Neden ortaya çıkar durup dururken?
Evet, şimdi şöyle gençlerde daha çok başlıyor. Çocuk yaşta da başlayan bir grup var. Gençlerde başlıyor. Genelde ileri yaşlarda başlamıyor. Dolayısıyla aslında tam böyle en verimli çağların hastalığı diyebilirim yani buna. Stresle bağlantılı mı? Yani hastalığın başlangıcı stresle ilişkili değil.
Değil.
Ama aması var. Bu hastalık bizle beraber, yani hastayla beraber ömür boyu yaşayan bir hastalık. Hani zaman zaman evet yani zaman zaman azalıyor, zaman zaman artıyor.
Sıfırlamıyor yani. Ortaya çıkıyor.
İşte bu atakların ortaya çıkmasında stres çok önemli bir faktör. Yani Crohn hastası birinin strese girdiği zamanlar özellikle atak geçirmesi açısından yüksek riskli dönemlerdir diyebiliriz.
Peki hocam genetik midir bu? Ya da ne bileyim sağlıksız beslenmenin etkisi var mıdır? Hani nedir bu hastalığı ortaya çıkaran?
Yani genetik özellikleri şöyle, kalıtsal özellikleri yok. Bunu söyleyebiliriz. Yani işte mesela ailemde hiç Crohn yoktu, ben nereden Crohn oldum gibi bir mesaj gitmesin. Kalıtsal değil ama genetik dediğimiz, yani genomun içindeki bazı mutasyonların rol aldığını biliyoruz. Aynı zamanda bir de beslenmeyle tabii ki direkt etkili. Çünkü Crohn hastalarında özellikle bağırsak mikrobiyotasının değişimini biliyoruz. Yani bağırsak mikrobiyotası dediğimiz bağırsağın içindeki Bakteri konsantrasyonu değişiyor. Yani bakteri konsantrasyonu, biz milyonlarca bakteri içimizde yaşıyor veya başka bir deyişle biz milyonlarca bakterinin etrafında yaşıyoruz aslında, böyle diyebiliriz. İşte bu bakteri konsantrasyonu değişimi de Crohn hastalığını tetikleyebilir veya atakları tetikleyebilir.
Evet.
Bu da sağlıksız beslenmeyle direkt ilişkili aslında.
Sağlıksız beslenmeyle yani işte yine de sonuçta ilişkili. Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Crohn hastalığında her zaman cerrahi gerekir mi hocam?
Hı hı. Crohn hastalığı daha çok dahili bir hastalık aslında. Her zaman cerrahi gerekmiyor. Yani bir hasta Crohn teşhisi konulduğu zaman bir gastroenterologla beraber aslında ilaç tedavisine başlıyor. Ama bu hastalar hayatlarının bir döneminde, bu hastaların neredeyse %80'i hayatlarının herhangi bir döneminde cerrahi tedaviye ihtiyaç duyuyorlar. Dolayısıyla aslında bunun hem gastroenteroloji hem de gastroenteroloji cerrahisi tarafından takip edilmesi gereken bir hastalık olduğunu söyleyebiliriz.
Mesela bu hastalıkta, Crohn hastalığında sigara ve alkol tüketimi hocam yine çok önemli rol oynuyor mu?
Hı. Çok çok önemli. Yani mesela sigara özellikle Crohn hastalığının alevlenmesinde, tetiklenmesinde çok sıkıntılı bir faktör olarak önümüze çıkıyor.
Çok.
Hatta şunu söyleyebilirim. Bizim ameliyat ettiğimiz hastalar var Crohn nedeniyle. Çeşitli ameliyatlar yaptığımız hastalar. Sigara içenlerin aşağı yukarı 3-4 yıl içinde, belki biraz daha kısa, belki biraz daha uzun, tekrar ameliyatlık hale gelebilme olasılıkları var. Yani bu nedenle de evet, sigara bizim bildiğimiz en fazla, bu işi en fazla tetikleyen, en fazla arttıran faktör sigara.
Sırf sigara yüzünden yani, değil mi?
Az önce anlattığım gibi tabii sağlıklı beslenmeyi öneriyoruz ama örneğin şu besin özellikle arttırır, bu azaltır diye bir bilgi elimizde çok yok. Ama sigara için net var elimizde bilgi, evet.
Çok yok. Net var. Hı hı.
Sigara içenlerde Crohn hastalığı maalesef ki daha kötü seyrediyor. Bunu alkolle de ilişkilendirebiliriz. Sağlıksız yaşam tarzıyla da ilişkilendirebiliriz.
Evet.
Egzersiz yapmamakla da ilişkilendirebiliriz.
Hareketsiz yaşam.
Uykusuzlukla da ilişkilendirebiliriz. Hareketsiz yaşam.
Yani sağlıksız yaşam.
Evet.
Hı hı.
Yani Crohn hastasının biraz kendine daha dikkat etmesi, daha bakması gerekiyor ki bu hastalığı uykuda tutabilelim.
Yani evet, çok güzel söylediniz hocam. Sonuçta Crohn hastalığının birinde başladığında onu sıfırlayamıyorsunuz ama uyutma dediğiniz gibi hani yavaşlatıyorsunuz, hafifletiyorsunuz.
Evet.
Kişinin yaşam standardının bozulmaması için bir takım ilaçlarla onu tutuyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Bakın şunu da çok net bir örnek vermek istiyorum. Bir hastamdan 20 yaşında teşhis konulmuş.
Lütfen. Hı hı.
Benimle tanışması 70 yaşında. 50 yıldır bu hastalık Doğum yapmış, işte evlenmiş, torunları olmuş.
50 yıldır.
Hani biz 70 yaşında tanıştık onunla. Hani 50 yıl boyunca 20 yaşında teşhis konuldu.
20 yaşında tanıştın. Teşhis konuldu.
Konulmuş yani ondan sonra. Ben 70 yaşında tanıştım onunla.
50 yıldır yaşıyor bu hastalığı.
Dolayısıyla 50 yıldır bununla beraber yaşıyor ve ameliyat gerektirmemişti o zamana kadar. Dolayısıyla hayatını da yani hayat kalitesini de çok bozmamış bir şekilde devam ediyordu aslında.
Kendine dikkat etmiş.
Evet.
Muhtemelen dikkat etmese, sigara içse ya da işte ne bileyim uykusuna dikkat etmese, sağlıklı yaşam, egzersizini yapmasa kim bilir dediğiniz gibi neler olacak.
Evet, yani
O yüzden dikkat etmesi gerekiyor.
tabii.
Peki Crohn hastalığında cerrahi ne zaman gündeme geliyor hocam?
Evet.
Şimdi mesela o 70 yaşındaki hastanıza cerrahi yöntem gündeme mi geldi?
Gündeme gelmişti onda. Hani 50 yılın sonunda da olsa bir ameliyat gerekmişti. Şimdi şöyle, Crohn hastalığının en fazla tuttuğu iki tane bölge var. Evet, yani ağızdan anüse kadar her yeri tutabilir ama en fazla iki yeri tutmayı çok seviyor. Birincisi ince bağırsak, kalın bağırsak birleşim noktası. İkincisi de anüsün kendisi. Şimdi ameliyat gerektiren kısım bu ince bağırsak, kalın bağırsağın birleşim noktası oluyor. Yani burası iltihaplanmaya bağlı tıkandığında veya tekrarlayan iltihaplandı, soğudu, iltihaplandı, soğudu durumunda o bağırsak elastikiyetini yitiriyor. Bizim sindirim sistemimizin güzel çalışabilmesi için her yerinin güzel olması lazım. İçindeki 5-10 santimlik bir parçanın bile engel olması nihayetinde o zincirin en zayıf halkasını oluşturuyor. Dolayısıyla bu bölge hastalıklı olduğu zaman biz ve ilaçlarla bu iş çözülemiyorsa, çünkü elimizde çok fazla ilaç çeşidi var, ama ilaçlarla bu iş çözülemiyorsa o zaman ne yapıyoruz? O zaman o hastalıklı, hastanın hayatını zorlayan bağırsak parçasını çıkartıyoruz ve hastalığı aslında başladığı güne geri döndürüyoruz. Bunu diyebilirim. Ne zaman başladıysa o güne geri dönüyor. Yani içeride hasarlı bağırsak bırakmadığımız için başladığı güne geri dönüyor.
Evet.
Bu sefer daha güçlüyüz. Çünkü teşhisimiz var.
Teşhisimiz var.
Tedavimizi biliyoruz.
Ne olduğunu biliyoruz.
Evet ve artık hasta da bu hastalığın ciddiyetiyle yüzleşmiş durumda.
Durumun. Evet.
Ve bu avantajlarımızı kullanarak hastalığın bir daha hastayı rahatsız etmeyeceğini, veya etmemesi gerektiren durumları kovalıyoruz. Ama maalesef şunu da söylemek zorundayım. Her şeye dikkat edilse bile, şimdi hastalarımızı hani sen kendine bakmadın diye suçlamak da çok fazla istemem. Çünkü her şeye dikkat edilse bile bu hastaların bir kısmını nüksedecek. Bunu biliyoruz. Hastanın kendi natürü bu. Ama tabii dikkat etmeyen, sigara içen insanlar da artık davetiye çıkarmak gibi bir durum bu.
Evet, yani kesinlikle. Sigara kesinlikle sağlığa zararlı, içilmesin, hiç kimse içmesin.
Tabii yani sadece Crohn için değil ki yani.
Hele hele tabii sadece Crohn için değil hocam.
Hani akciğer kanserine sebep oluyor, prostat kanseri, mesane kanseri, hani gırtlak kanseri, elektronik sigara da dahil olmak üzere hepsi bir hani evet, kalp damar hastalıkları, kalp krizine sebep olabiliyor.
Akciğer kanserinin şimdi bu elektronik sigaralar falan dahil olmak üzere hepsinin çok büyük zararı var insan sağlığına. Yani bir defa vücuttaki oksijeni yok ediyor hocam.
Sigara, evet yani
Yani direkt zaten bu bir oksijenin azalması demek ne demek?
evet.
Hastalığa davetiye.
Evet yani buradan başlamayanlara, şimdiye kadar başlamayanlara özenmeyin lütfen.
Lütfen hocam söyleyin. Çok değerli.
Başlayanlara da bırakmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bunu gündeme alın. Birçok yöntem var. Hani sigarayı bırakma konusunda. Bunu da profesyonellerine başvurun ve sigarayı bırakma konusunda gayretli olun mesajını vermek istiyoruz buradan mutlaka.
Evet, çok güzel hocam. Ağzınıza sağlık. Ne güzel anlattınız gerçekten. Süremizin sonuna geldik hocam. Hemen son olarak size Crohn hastalarında hangi tür ameliyatlar yapılır? Onu da bir öğrenmiş olalım.
Şimdi burada Crohn hastalığı ile ilgili kısım ameliyatlar neresi hastalıklıysa oranın ameliyatı yapılır aslında. Böyle bir gerçek var. Az önce anlattığım gibi ince bağırsak, kalın bağırsak birleşim yeri. Buna kapalı ameliyatta yapabiliyoruz. Gereken hastalarda açık ameliyatta yapabiliyoruz. Robotla ameliyatta yapabiliyoruz. Ama bunların tamamı hastanın özelliklerine ve tutulum yerine göre değişim gösteriyor. Hastanın ince bağırsağına tutulan yer varsa, yani hastalıktan etkilenen yer varsa oraya yönelik ameliyat yapıyoruz. Ama asıl felsefemiz şu olmalı burada. İnce bağırsağımız sınırsız değil. Dolayısıyla Crohn'la ilgilenen bir cerrahın özellikle bağırsağın maksimumunu korumaya çalışması gerekiyor. Ne kadar kalırsa, içeride bağırsak kalırsa o kadar iyidir felsefesiyle bağırsak koruyucu cerrahi yöntemleri uygulamak gerekiyor.
Evet. Evet, bağırsak koruyucu cerrahi. Çok güzel söylediniz. <laughs> Hocam bu güzel derin bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Bekliyorum sizi tekrar.
Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkürler. Hanımlar, beyler, 8'de sağlık devam ediyor. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.